Kuvvetli alkış rica ediyorum. Ama çok güçlü ve kuvvetli olsun. Trabzonspor aşkına vurun elleri bakayım. Niye ellerinizi bağladınız siz? Vurun elleri bakayım. Vurun. Bakın abi çocuklara. Bunlar bizim geleceğimiz. otuz dört Japonya Edirne otuz dokuz otuz yedi. kırk bir Giresun Konya sekiz yüz seksen dokuz. Lütfen aracınızın başına. Hasta varmış, hastayı götüremiyorlar. Demin birisi bayıldı şurada. Hastayı götürecekler. Sonu sekiz yüz seksen dokuz. Lütfen. Ha bu uşaklara bu kadar mı alkış? Yazıklar bak ya, yazıklar olsun ya. Vallahi billahi. Arka taraf. Duymuyor musunuz beni? Yok yok burada heh. Allah'ım para kayboluyor, para bulunuyor, uşak kayboluyor, uşak bulunuyor. Bir miktar para bulunmuş ha burada. Sabahtan beri anons edecek. Evet, şimdi bu güzel çocuklarımıza plaket ve kupa verilecek. Bu kupaları, kupayı ve plaketi vermek üzere Gölcük Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Şevket Kapay'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Yine Gölcük Trabzonlar Dernek Başkanımız Sayın Erol Nuhoğlu'nu huzurlarınıza davet ediyorum. Başkanım, gençlerimizi de tebrik ediyoruz. Maşallah. Ben de amatör kulüp başkanıyım İstanbul'da. Bu sene U on yedi Türkiye şampiyonu Beşiktaş'ın kupasını benim futbolcum kaldırdı. U on altıda da Türkiye amatörlerde Türkiye şampiyonu olan Kurtköy Spor'da da üç tane topçum var. Şimdi İstanbul Spor'a veriyoruz onları. <laughs> Yakın diye. Efendim, getirelim başkanım, böyle alalım sizi. Hocalarımızı bir tanıyalım ki hocalarımızı alalım değil mi? Hocalarımıza mı takdim edeceğiz? Gelin bakın. Hocam buyurun. İsim alalım.
Yakup İkiz.
Yakup İkiz hocam.
İsmail Ölmez.
Hocalarımıza da bir alkış rica ediyorum. Çok büyük bir alkış. Evet buyurun başkanım. Evet. Fotoğraf alalım. Gölcük Belediye Başkanımız Şevket Kaba'ya çok teşekkür ediyoruz. Bu kupamız oluyor. Evet araya çocuklarımız. Evet arkalarını geçin hocam. Dur öbür şeyi de verelim. Plaketi de verelim, öyle fotoğraf alalım o zaman. Başkanım. Trabzonlar Dernek Başkanımız Ha burada bir şey yapayım. İki dakika bekle. Efendim, Gölcük Trabzonlar Dernek Başkanımız Erol Nuhoğlu'na da çok teşekkür ediyoruz. Desteklerinizi destek veriyorsunuz tabii ki başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Başkanlarımıza desteklerinden dolayı başkanlarımıza da kuvvetli bir alkış rica ediyorum. İnşallah güzel yerlerde göreceğiz kardeşlerimizi. Başarılar diliyoruz hocam. Üç tane oyuncumuzu Trabzonspor'un altyapısına verdik. Evet. Yüce Rabbim bahtlarını açık eylesin, şanslarını bol eylesin. Çok çok teşekkür ediyoruz ve uğurluyoruz alkışlarınızla.